İslam İlmihali, Zekat hesabında nisab ve asli ihtiyaçlar. A. Nisab, nisab demek, zekatın farz olması için dinin tanıdığı mal miktarı demektir. Zekat verilecek malın cinsi değişmekle nisab şekli de değişir. Allahu Teala'nın kuluna ihsan ettiği mal, borcundan ve haceti asliyesinden yani asli ihtiyaçlarından sonra, zekat verecek nisab miktarına yükselirse, bu gibi kimseler dinde zengin sayılırlar. Mesela koyun 40'a, sığır 30'a, deve 5'e ulaşır. Gümüş 2 dirhemi, altın 20 miskali bulursa veya bunların değerinde ticaret malı mevcut olursa, zekat vermek farz olur. Böyle altın olmaz da, onların tutarı kadar nakit para bulunursa, onların da zekatı verilecektir. Zekat verebilmek için eldeki malın nami yani artmaya müsait olması, hakikaten veya hükmen artıcı olması gerekir. Malın hakikaten artıcı olması, ya ticaret yoluyla veya hayvanlarda olduğu gibi üreme sureti ile olur. Hükmen artıcı olma, ticarete konmayan altın, gümüş ve paradır. B. Asli ihtiyaçlar haceti asliye. Haceti asliye demek, hayatta oldukça insanın muhtaç olduğu şeyler demektir. İnsanın geçimini sağlayan zaruri ihtiyaçlar her şeyden önce gelir. Cenab-ı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şeriflerinde, her mal sahibi malında daha çok hak sahibidir, buyurmuşlardır. Beyhaki ev apartman, dükkan mağaza, bağ bahçe, han hamam otel, ev döşenmesi, mobilyalar, altın ve gümüş olmayan kapkacak gibi eşyalar, ev eşyaları, silahlar, ilim adamının kitapları, her türlü sanat aletleri, binek hayvanları, otomobil, ihtiyaçtan fazla bile olsa yazlık kışlık, elbiseler, yatak yorgan, cariye, kişinin geçindirmek mecburiyetinde olduğu kimselerin bir yıllık masrafları asli ihtiyaçlardır. Bu sayılanlardan ayrı ayrı her biri veya hepsi ihtiyaçtan fazla ve kıymetleri de zenginlik derecesinden aşırı bile olsa, mesela lüzumundan fazla halı, buzdolabı, çamaşır makinesi olsa, bunları bulundurmakta ticaret kastı yoksa, zekat lazım gelmez, hatta değerlendirildiği takdirde nisaba bali olsalar bile, zekat vermeye mecbur değildirler. Ancak bunlar zengin durumda oldukları için kurban kesmeleri gerekir. Zekat da alamazlar. Kadınların zinet için kullandıkları inci, elmas, zümrüt, yakut veya bunlara benzer mücevherlerden ticaret kastı olmadıkça zekat lazım gelmez. Sanat erbabının kullandığı aletlerden, mesela bir doktorun alet ve makinalarına da zekat gerekmez. Yalnız, Bu yollardan elde ettiği sermayenin gereken şartlardan sonra zekatını vermesi farzdır. Fabrika, dükkan, daire, otomobil gibi enval, ticaret malı olmazsa zekata tabi değildir. Bunların gelirlerinden zekat verilir. Hakikatte bu ay diğer sayılar ana sayfa.